Evet sevgili hayranlarım, bir vahşi kurt operasyonunda da sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi bu arkadaş şu an Antalya'nın il sınırları içinde. Abi dedi vahşi kurt varmış falan dedi. Tabii ki o da ben olduğumu söyledim. Beni ifşa etmişler maalesef. Süper gizli kimliğim açığa çıktı. Ama kendisine gördüğünüz gibi Antalya'nın en ünlü restoranlarından Atmaca Kafe'nin e, neyini veriyorum? Menüsünü ve plaketi sizlere, e, sizlerin huzurunda plaketi sunuyoruz.
Profilini veriyorsun, menüsünü.
E, yılın, e, ayın en iyi müşterisi.
Teşekkür ederim.
E, gördüğünüz gibi menü şeklinde.
Atmaca her daim bekleriz.
Evet, peki pişman olursunuz diyor.
Yemezseniz pişman.
Evet, vahşi kurt abim gelir diyor.
Pişmanlık.
Sonra sizi yani her türlü değil mi baba ya?
Yani bir pizza, bir kumru, yenge, döner, say, fantalarımız, kolalarımız, sularımız, her şey.
Evet. Gel kardeşim sen de gel.
Ne istiyorsan.
Tadı müthiş yani. Anlatmaya gerek yok.
Peki paketçi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi efsanesin. Başka yani demeye gerek kelime yok.
<laughs> Kendimle gurur duydum ya.
Başka diyecek bir şey bulamam ha.
Tehdit yok, tehdit etmiyorum kesinlikle. Tehdit ettim birader seni var ya, aklını aldırma.
Yok vallahi abi. Yok abi.
Evet. YouTube'a ne yazıyorsunuz? Nate Loyka yazıyorsunuz.
Ve takip, abone olmayı unutmayın bak.
Var ya sen adamsın biraderim ya.
Oradan bildirimi açıyorsunuz.
Sana tatlı sözü veriyorum. Hakan abi var ya, yemin ediyorum beni öldürecek. Önüme gelene tatlı sözü veriyorum anasını satayım. Tutamıyorum abi, kriz girdi. Tatlı sözü, tatlı sözü. Hakan abicim hani o suhlet beş kat inip çıkmıştım ya abi, hani hatırlıyor musun? Peşine gönderdim beni Bayındır'a, bir beş kat da oradan inip çıktık. Heh, bu da tatlı abi, bu arkadaşlara da tatlı sözü vereyim de bu da benden sana bonus olsun canım abim benim. Seni seviyorum, operasyon daire başkanımızdır kendisi. Başka bir şey var mı arkadaşlar?
Abi sakın çıkarmayın işte. Başka bir şey demiyorum.
Bir de maaşıma zam yapsınlar lan.
He şimdi iki bin sil dört bin yani.
Ne dört bini bile, ben dört bine ben abi motorun koltuğuna oturmam ya.
O zaman iki bin abi.
Aa ya bırak bu işi, tamam.
Hakkın senin yirmi bin zaten de işte.
Tamam. Evet.
Dükkanı da öldürmeyelim yani. Orası da iş yapsın.
İyi hadi tamam hadi hadi.
Onlara da yap.
El sallayın. Vahşi kurt. Sizleri seviyorum. Mua.